Evet. Şimdi bakalım Mira 'nın tabletini bir açalım. Evet, şifresini girdik. Bakalım tablette neler var? Şimdi tablette Mira 'nın en çok oynadığı oyunlara bir bakmak istiyorum. Bakayım neler var. Şimdi Mental Up'ı çok oynuyor. Şimdi şuradan başlayalım bakalım. Hmm. Education Kids Games'miş. Ay, ne tarafa tutacağız? Evet, şimdi buradan herhalde bir şey seçeceğiz değil mi? Şu bahçeyi mi seçsek? Bilmiyorum da ilk defa oynayacağım. Görüyorum arada bir bununla oynadığını. Hmm, şimdi sanırım buradaki objeleri buradan bulacağız. Hmm, dikkat. Hafıza oyunu değil mi? Şimdi ne var burada mesela? Şu var mı? Heh. Evet, doğru. Şimdi başka şu çiçek var mı? Yok. Hmm. Oley. Sonra şu çiçek var galiba. Aa, yanlış. Yanlış yaptım. Oley. Evet. Hepsini bulunca renklendi. Süper. Geri gelelim bakalım. Bu neymiş? Bu, bu herhalde. Ha, böyle bulmaca gibi. Ama İngilizce bu galiba. Ha, yok, Türkçeymiş. Aa, süper. Heh, zaman bir de. Şimdi bu kase, ızgara, dışkı, kepçe, makas, bulaşık. Oo, bunların hepsini bulacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaşık. Aa, şu an kafam karıştı. Ben bunda çok iyiyimdir aslında. Vallahi billahi ama bulamıyorum. Aa, hiçbir şey göremiyorum. Tersten olur mu acaba? Bitti ya, süren bitti. Makas. Ha, böyle çiziyormuşuz. Ha, makas. Hmm, bulaşık, bulaşık, bulaşık. B nerede? B nerede? Heh, bulaşık. Evet. Fırın, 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 fırın. Ee, lavabo, lavabo, lavabo. Lavabo nerede? Ay, kaşık da var. Heh, şöyle de oluyor çapraz galiba. Kaşığı da buldum. Sonra hmm, kepçe diyor. Ay, I, Z, ızgara, ızgara da şöyle galiba. Evet, ızgara. Ay, durun. Kem yok. Kepçe değil mi? Kepçe, kepçe, kepçe bulduk. Fırın diyor. Fırın, fırın, fırın. Ah, fırını da buldum. Ay, bence şimdi heyecanlandım. Heyecandan bulamıyorum bence. Yoksa ben hemencecik bulurum bunları. Kase, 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 kase.
K nerede? K nerede? Ay güzel oyunlarmış bunlar. K, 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 S. Evet. Lavabo kaldı bir tek. Lavabo. L nerede? Başka L'yi de görmüyorum ya. Lavabo. Aa, lavabo, lavabo. Hah, buldum. Ay, galiba iki dakika yirmi sekiz saniye mi sürdü? Oyundan çık. Başka neler var? Hmm. Çocuk modu. Ha, burada çocuk moduna geçiyoruz. Neler varmış? Burada gizli animasyonlar varmış. Ama bu yeni yükleniyor şimdi. Bir yüklensin bakalım. Aa, bunun şifresini Mira biliyor. Vallahi ben unuttum bunun şifresini. Şifresini bilmiyorum. Mental Up süper. Ama Mental Up'ı e, Mira her gün egzersiz gibi oynadığı için şimdi ben oynamak istemiyorum. Bitmesin bugün. Her gün günlük bu on tane egzersiz var ve süper bir şey. Bunu çok seviyorum ben. Hafıza oyunları on üç bin sekiz yüz yetmiş yedi puanı varmış. Onu bozmayalım. Şimdi başka sayfalara gideyim bakayım neler var. Oyun. Hmm. Hair salon varmış. Hair salona bakalım. Evet, arada bir saç kesiyor burada Mira. Saç kesimi. Hı hı, dur bakalım. Bunlar da keyifli aslında. Saçlarını değiştiriyorsun, renkler giriyorsun, saçlarının rengini değiştiriyorsun falan. Benim telefonumda var aslında bir iki tane Mira'nın indirdiği böyle bir şey ama. Hmm, şunu yapalım. Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi, ooo gerçekten. Ha, makası, makası nereye götürürsek? Allah, saçlar kısacık oldu kızın. Şöyle yanları, önleri kısa yapalım. Ay, saçı kalmadı. Biraz da şuradan. Ay, çok mu kısa oldu kızın saçları? Bu ne? Bu ne? Aa, bu ne? Bu ne? Saçları uzattı bu. Ay, keseyim ben. Tekrar keseyim. Niye uzattı o saçları? Bilen var mı? Bu nedir? E kızın topuz mopuz da dağıldı. Aa, makineyle de.
<gasps> Makinayla da kesiliyormuş. Şu an makinayla saçları kestik. Ay ben de var ya, kızın saçları mahvettim. Şimdi taradım yani. Olur mu taramak? Olmaz. Topla. Nasıl toplayacağız bu saçları tekrar? Çok tatlı oldu değil mi kız? <laughs> Süper. Ha, burada böyle bir sürü tip var. Onlardan birini seçiyoruz. Evet, tabletle ne zaman oynuyoruz arkadaşlar? Biz okuldan gelince böyle bir on beş yirmi dakika tablete bakıyoruz. Sonra derslerimizi yapıyoruz. Okumamız varsa okumamızı yapıyoruz. Sonra farklı kitaplar okuyoruz.
Are we forgetting something?
Sonra bu da İngilizce kitaplar dinlediğimiz bir yer. Böyle farklı farklı İngilizce kitaplar var. Ama ben sesi kapattım galiba şimdi. Bu kendi kendine sayfaları değişiyor ve sesli okuyor.
The Backyard, written and illustrated by Nora Vutis. The fence, the dog, the swing, the ball, the flowers.
Bu da böyle bir şey. Dediğim gibi sonra biz farklı kitaplar oynuyoruz, şey okuyoruz. Sonra e, birkaç akıl oyunu varsa akıl oyunlarından oynuyoruz. Etkinlik yapıyoruz. Sonra yine yatmasına bir saat kala mesela Mira tekrar bunu eline alıyor. Mental yapı yapıyor. İşte bu demin size gösterdiğim oyunları oynuyor. Bir yarım saatte öyle. Sonra da yatma saati. Demek ki tabletimizle ancak bu kadar vakit geçirebiliyoruz, değil mi arkadaşlar? Evet, Mira'nın tabletini de kontrol ettikten sonra yerine koyabiliriz.